Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz. Fenerbahçe'de derbi hazırlıkları sürüyor ve transferin son günündeyiz. Samandıra'da kalan, zamanını Fenerbahçe'ye ayıran Domenico Tedesco biliyorsunuz yeni bir serüvene imza attı ve Fenerbahçe'ye geldi. Trabzonspor derbisini kazanarak da yeni serüvenine zaferle başlamak istiyor. Mourinho, Benfica, ayrılık, şu bu, artık konuşmanın lüzumu yok ve tüm gününü derbiye ayırıyor ve ilk haftadan ipleri eline alıp ilk haftadan gereğini yapmaya çalışıyor. Fakat maçın hakemi insanlarda tereddüte sebep olmuş durumda. Kimdir bu hakem? Neyin şeyidir? Hakemidir? Mustafa Çulcu derbide başarılı olursa FIFA yolu açılır diyor. Şimdi Sabah spor yazarı Mustafa Çulcu hakem Ozan Ergün için değerlendirmelerde bulunmuş. Yani kritik maç, bu sezon 2 maç yönetti diyor. İstanbul Bölgesi hakemi ligde Galatasaray'ın Fatih Karagümrük'ü 3-0, Gaziantep FK'nın Kasımpaşa'yı 3-2 yendiği karşılaşmayı yönetti diyor. 2013'ten bu yana hakemlik yapıyor. 16 Nisan 2022'den beri de Süper Lig'de görev alıyor. MHK geçen sezondan bu yana Ozan Ergün'ün gelişmesine destek olan atamalar yaptı. Sahada hakem duruşu olan, gelecek için umutlandığınız bir hakem. Eksikleri yok mu? Tabii ki var. Kimin yok ki? Umarım zorluk derecesi yüksek maçta başarılı olacaktır. Deneyim olarak alışkın değil ama yönetmeden bilemeyiz. Yönetecek ve göreceğiz. Umarım maçın güzelliklerini tartışırız. Hakem hatalarını değil demiş. Ben burada bir devreye gireyim mi? VAR'a rağmen biz hakem hatalarını konuşuyorsak bu kasıttır. Yani VAR varken ben hakem hatasını değil. Yani bak şunu söyleyeyim. El vardır. Değmiştir. Öyle görmüştür. Bir şey diyemem. El vardır. Dokunmuştur. O anlık karar o şekildedir. Bir şey diyemem. Hızlı bir atak gelişimi vardır. Şu olmuştur, bu olmuştur. Bir şey diyemem. Ama göz göre göre VAR'a rağmen yanlış yapılıyorsa işte o beni tereddüte sokuyor. Orada ben çıldırıyorum. Son olarak da diyor ki ben Atilla Karaoğlan olabilir diye düşünüyordum. Ancak MHK yeni jenerasyondan hakem atayarak risk aldı. Risk olmadığında başarılı olmaz. Bu Ozan Ergün için büyük bir fırsat. Eğer başarılı bir maç yönetirse yeni sezon için FIFA listesine adını da yazdıracaktır. FIFA yolu açılacaktır diye. Ben şunu söyleyeyim. Hakemler eskiden FIFA'da maç yönetir. Yani FIFA kokartı alıp UEFA'da maç yönetirdi. Mesela maç başına 10.000 euro alırdı. Atıyorum 20.000 euro, 40.000 euro para alırdı. Şimdi maçı katledip anasına sövdürüp, eşine sövdürüp, kendine sövdürüp tazminattan bu kadar para alıyorlar. Ben bir şey söyleyeyim mi? Devletin yerinde olsam ya da federasyonun yerinde olsam, arkadaş sen kendine küfrettirip bu tazminatı aldın mı aldın. Tamam. Eğer senin bu olayda hatan varsa bu tazminatın bir kuruşunu bile dokunamazsın diyecek. Bir hatan bile varsa bak bakalım hakemler nasıl maç yönetecek. Ya bunu iş haline getirdiler, meslek haline getirdiler ya.
Yapmayın arkadaşlarım ya. Yapmayın. Biz bir şeylerin farkındayız. Neyse, transfere dönelim. Şimdi Fenerbahçe transferinin son gününde ayrılık Süper Lig ekipleri devrede. Merak ettim, acaba gene kiminle ayrılmışız? Hangi ayrılıklarda sevdaya dair diye baktım. Arkadaşlar haberler çok çok uzun. Ve ben size önemli yerleri kesit olarak veriyorum. Cenk Tosun. Cenk Tosun'a birçok takımın ilgisi var. Geçiniz. Nasıl geçiniz? Geçiniz arkadaşlar. Yani Fenerbahçe'de John Duran'ın sakatlığını biliyorsunuz. Kimisi 2 ay diyor, kimisi 2 hafta diyor, kimisi 3 hafta diyor, kimisi 1 hafta diyor, kimisi hiçbir şey yok diyor, kimisi diyor ki numara yapıyor diyor, kimisi oynamıyor diyor. Cenk Tosun'a Süper Lig takımlarından 3-4 tanesinden teklif var ama hiçbir yere gitmiyor. Bakıyorum haberin başlığında ne diyor? Süper Lig ekipleri devrede, son günde ayrılık. Mesela Emre Mor. Emre Mor'un artık yani tabiri caizse defolup gitmesi lazım. Ama bu kadar beklemesi saçmalık. Abdülaziz Fall zaten bizim geleceğe yatırımımız. Onda bir sakatlığı var. O yüzden gidemeyebilir ama Aziz Fall'i de oynayabileceği bir takıma göndersek şahane olur. Ama bakalım artık nasıl olacak. Çünkü çok karışık süreçlerden geçiyoruz. Fenerbahçe'den orta saha hamlesi Beşiktaş'ta istiyordu. Allah Allah, Fenerbahçe ve Beşiktaş aynı şeyi isteyebilir mi ya? İsteyebilir. Şimdi Fenerbahçe ve Beşiktaş transferin son gününde karşı karşıya kalabilir diyor. Bakın bir sürü isim geldi. Kerem Aktürkoğlu, Dorgeles Nene, Ederson, Archie Brown, Marco Asensio, Skriniar, Edson Alvarez, John Duran, Nelson Semedo gibi isimler. Baktığınız zaman işte Fenerbahçe çapında, Fenerbahçe klasında dediğimiz isimler. Ve bu isimlerden sonra bir tane 8 numara kaldı. Ve 8 numarada Fred'in olması bana güven vermiyor. Ve Fred Mourinho döneminde çaptan düştüğü için de korkutuyor. Şimdi Ali Koç verdiği bir demeçte ne demişti? Son demeçlerinden birinde. Hepimiz 8 numara istiyoruz. Mümkünse beyni olsun, zeki olsun, box to box olsun, çift yönlü oynasın falan filan diye. Şimdi sabahın haberine göre Fenerbahçe'nin hedefindeki isim Glasgow Rangers'ta forma giyen 24 yaşındaki Nicolas Raskin olduğunu söylüyor. Ben bugün sabah şöyle haberleri karıştırırken baktım, Raskin'i Beşiktaş'ta istiyor. Allah Allah, iki takımın birden istediği bir futbolcu. Şimdi Bissouma'nın aslında her şeyi tamamdı ama sakatlık sorunu maalesef transferin önüne geçti. Ve yönü Raskin'e çevirdi Fenerbahçe. Belçikalı orta saha İskoç ekibinin teknik direktörüyle yaşadığı sorun sebebiyle kadro dışı kalmış. Ve takımıyla da yol ayrımına girmiş. Ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. 10 milyon euroluk değeri var. 2028'e kadar sözleşmesi var. 1,5 milyon euroya almışlar. Aktif olarak Belçika milli takımının rotasyonunda yer alıyormuş ve milli formayı 5 kez giyip Dünya Kupası elemelerinde bir de gol kaydetmiş.
Bakalım hangisine yar olacak ya da gelecek mi diyorlar. Futbolcu Dünya Kupası'nda oynamak istiyorsa illaki ikisinden birine herhalde gelecektir diye düşünüyorum. Yani bakalım neler olacak. Şimdi Fenerbahçe'den son gün bombası Real Madrid'den. Bu transfer çok konuşulur. Ben açık söyleyeyim, Raskin'i beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Bu Real Madrid'den kimi alıyormuşuz ona bakıyorum ben de şu anda. Yani biliyorsunuz biz günlük birinin ikisini alırız. Allah'tan yarın sezon bitiyor da kurtuluyoruz. Ya Bissouma bir kere bir şey söyleyeyim mi? Çok zaman sustum ettim. Bilmediğiniz şeyler var dedim. En sonunda zaten açıklandı. Hani Ali Koç'un kendi de söyledi. Sakat olmasaydı alacaktık dedi. Birine bir şey yaptı. Şimdi Real Madrid'den Dani Ceballos, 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 Ceballos ne dersiniz? Şimdi Ceballos ismi, evet, Real Madrid 2027'ye kadar sözleşmeli oyuncusu. Çok fazla düşünülen bir isim mi? Real Madrid'de çok düşünülen bir isim değil. Transfer market değeri 10 milyon euro. Yanlış anlamayın. Real Madrid'de ben oynasam bende de 10 yazar. Bu beni düşündürüyor. Yani yaşı 29 fark etmez. Real Madrid'de ben oynasam bende de 29 yazar. Yani Real Betis altyapısından zamanında 16,5 milyon euroya almışlar 2017 yılında. Bir Arsenal deneyimi var kiralık. Ceballos deneniyor diyor ama hani son günde ben yetişeceğini pek zannetmiyorum. Bir de şöyle bir olay var. Ceballos almak sorun değil. Onu alırken yabancı da boşaltmak zorundasın. O açıdan düşündüğümüzde ben yani yabancı gönderebilecek olsam Becao'yu gönderirim. Ne Becao gider ne Ceballos gelir diyorum. Yani şu şekilde kadroya bakarsanız burada mesela bir Bartu Elmaz'ı mesela 6-8 gibi düşünebilirsiniz. Hani Fenerbahçe'nin yapıp yapabileceği en iyi transfer Bartu Elmaz'ı kadroda tutmak olur şu anda. Bana sorarsanız durum bu. Ama haberler bitiyor mu? Bitmiyor. Yenisi de var. Şimdi Chelsea'nin yıldızı için devreye girildi haberi var. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor artık hemen hemen bitti gibi ve bugün çok karışık bir gün. Saat 10.57 gibi João Mario Atina yolcusu dediler. Hani AEK için sağlık kontrolünden geçecek, kiralık olarak gidecek, şöyle böyle. Galatasaray'dan Loyola için resmi teklif dediler. Trabzonspor Taha Şahin için bastırıyor dediler. Aynı Taha Şahin'i Fenerbahçe'ye önerdiklerini de söylediler bu arada, onu da belirteyim. Ondan sonra Fenerbahçe Chelsea'nin genç yıldızını istiyor. Allah Allah, biz hangi Chelsea'nin genç yıldızını istiyoruz diye baktım. Andrey Santos. Andrey Santos daha doğrusu. Abi Andrey Santos ismi büyük bir isim.
Niye büyük bir isim biliyor musunuz? Andrey Santos ismi 35 milyon euro piyasa değeri var. Ve çocuğun yaşı 21. 3 Mayıs doğumlu. Brezilya milli takımında da 4 kez oynamış. Şimdi ben size haberin detayını anlatayım. Chelsea'de Andrey Santos biraz kulübünde düşünülmüyor. Göndermeye yer arıyorlar. Hani gönderebilecek bir takım bulsak diye. Premier Lig'de 3 maçta 48 dakika süre almış. Hani baktığın zaman çok çok az bir süre. Yeteneği de çok iyi bir futbolcu. Bize önerilmiş. Tabii birçok kişi de diyor ki hani siz de alın, şöyle yapın, böyle yapın. Vallahi bir sürü isim yazıyor. Bir sürü isim kendi çapında yazıyor. Jota Silva Beşiktaş için sağlık kontrolünden geçmek için İstanbul'a geldi. Haberleri var, şu var, bu var. Yani transferin son gününde her an her şey olabilir. Andrey Santos için istedikleri bonservis bedeli 40 milyon euroydu. Biz talep ettik. Kiralık olarak veremiyorlar çünkü 5 tane kiralık kotası dolmuş. Başka ülkeye 5'ten fazla kiralık gönderemiyorsun arkadaşlar. Böyle bir kota var. UEFA'nın belirlemiş olduğu bir kota var. Yani şimdi şunu da söyleyeyim. Andrey Santos ismini hepimiz okeyiz. Ama transferin son günü. Yani transferin son günü artık. Ve bugün oldu oldu. Olmazsa sıkıntılı. Ya biz açık söyleyeyim 15 milyon euroya falan parayı basıp almaya çalışıyoruz. Ya da diyoruz ki satın alma opsiyonunu kiralık yapalım. Onu da taksitlendirelim. Ben bu transferin olacağını zannetmiyorum açık söyleyeyim. Ama yani gün doğmadan neler doğar. Bakın birçok futbolcunun bonservisi elinde. Ama yaşlar 33, 32'ler falan. Ben de şu anda birçok futbolcunun şeyi mevcut. Ve transferin son günündeyiz. Bir zamanların en iyi futbolcuları şu anda karışık duygular içerisinde ama çok da dediğim gibi uğraşmanın lüzumu yok. Fenerbahçe için hayırlısı olsun. Ben bir 8 numara transfer yapacağımı zannetmiyorum ama Andrey Santos ismine 10, 15, 20, 25 artık ne verebilirsek bence şahane olur ve bence zorlamalıyız bu transfer hamlesini. Alırsak bir 10 sene arkamıza yaslanırız. Ha, şu da yapılabilir. Arkadaş 7 milyon euro bonservisinin yarısını bize verin diyebiliriz. Keşke öyle bir şey denesek. Ama ben dediğim gibi Saadettin Saran'dan çekinen Ali Koç sadece transfer yapar. Yani Hakan Bilal Kutlualp'ten çok zaten şey yapmıyorlar. Çekinmiyorlar. Ama Saadettin Saran'dan çekinirlerse anca o zaman olur. Uzun lafın kısası Ben açık söyleyeyim 8 numara alınacağını zannetmiyorum ama gazete başlıkları, manşetleri, sosyal medya fenomenlerinin duyumları, iddiaları hepsi yapılacağı şeklinde. Umarım onlar bilir, ben bilemem. Çünkü Fenerbahçe'ye 1-8 lazım. Yunus Emre Konak ismi dünden beri konuşuluyor ama Yunus Emre Konak 6 numara, 8 de değil. Ama bu kadar konuşulan isim içinde tabii ki de Andrey Santos olsun isterim. Yani yanlış anlamayın, Domenico Tedesco'nun tam istediği futbolcu. Cenk bir yere gitmez ama Emre Mor, Abdülaziz Fall bugün bir yerlere giderler. Ozan Ergün ismine inşallah ismine leke sürmez, adam gibi maçını yönetir. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin birçok transferi oldu bu sezon. Transferden yana iyi gittik. İnşallah bunların uyumu, ahengi de artar. Hani Dorgeles, Nene, Ederson, Brown, Asensio, Skriniar. Edson Alvarez de bu arada takıma katıldı. Kontrolleri sürüyor. Ama sanırım bu şeyde oynamayacak. Trabzonspor maçında. Hatta 1-2 maç oynamayacak gibi geliyor ama bakalım nasıl olacak. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Akşama da bir canlı yayın yapabiliriz. Ama akşam dediğim böyle saat 10.30'dan sonra falan bir canlı yayın yapabiliriz isterseniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.